Değerli Borsa Teknik Analiz takipçileri, yeni bir günden herkese günaydınlar. Bu videomuzda Bitcoin, Bitcoin dominans ve yükseliş potansiyeli olan altcoin'lerin teknik analiz incelemesini değerlendireceğim. Açıklama kısmında bulunan Twitter, Telegram ve Instagram kanallarımı takip etmenizde fayda var. Burada yapmış olduğum yorumlar kesinlikle yatırım tavsiyesi kapsamında değildir. Dün Bitcoin analizi yaptığımız zaman hatırlarsanız bu seviyelerdeydik ve bu seviyelerde orta band aşağı noktalardaydı. Yaklaşık 52.000 dolar seviyelerindeydi. Ve bu banda dokunması gerekiyor ve bu banda orta banda dokunduktan sonra yükseliş potansiyeli devam edeceğinden bahsetmiştik. Bakın daha önce de aynı senaryo gerçekleşmişti. Nereden dün hatırlarsanız şurayı bahsetmiştim arkadaşlar. Hemen oraya açalım. Bakın geçmiş fiyat hareketlerinde bu bölgeyi kırdıktan sonra bakın burada banda dokunuyor. Benzer bir hareket yapmıştık burada. Yükseldik ve bu bölgeyi hacimli bir şekilde kırdıktan sonra tekrar bir konsolide olma süreci bandın dışına taşmıştık ve dolayısıyla orta banda dokunduktan sonra tekrar yukarıya doğru hareketlerimiz devam etmişti. Benzer hareketler aynı şekilde gerçekleşiyor arkadaşlar. Şu an içinde de baktığımız zaman da aynı durum. Bakın bu bölgeyi kırdık. Bu bölgede orta banda dokunduk. Yükseliş devam etti. Buradaki en büyük direnç noktamız 48.000 bölgesini uzunca bir süre şu bölgede geçememiştik ve daha sonra devam ettik ve 53.000 dolar seviyesi, bakın şuradaki sarı çizgiyle gösterdiğim 53.000 dolar seviyesini hacimli bir şekilde kırdıktan sonra tekrar bakın orta banda dokunduk ve bugün tekrar üst banda kadar, yani bugün hemen bakalım arkadaşlar nereye kadar yükselişimiz olabilir? 50 düzeltiyorum, 56.473 seviyesi arkadaşlar. Bugün 56.473 seviyesine kadar bir yükseliş potansiyeli bekliyorum arkadaşlar. Gün içerisinde üst banda dokunup üst banda dokunduktan sonra bir miktar bu yeşil alana tekrar geri çekilecek. Geri çekildikten sonra tahminim tabii ki arkadaşlar tamamıyla tersi de olabilir ama şu anki görüntüye baktığımız zaman burada banttan, orta banttan güç alarak üst banda dokunmak isteyecek. Buradan tekrar buradaki yeşil alan bizim için şu an için direnç durumunda 55.500 seviyeleri. Daha sonra buraya dokunduktan sonra yavaş yavaş yukarıya doğru 57.000 seviyelere doğru hareketimiz devam edecektir arkadaşlar. Şu an için Bitcoin'deki görüntü bu şekilde. Günlük Bollinger bandını kapatalım arkadaşlar. Günlük grafiğe bakalım şöyle görüntü nasıl bir durumda. Gördüğünüz gibi aynı benzer bir durum. Günlük grafikte de Bollinger bandına baktığımız zaman zaten şurada şu hareketi söylemiştik arkadaşlar. Bandın dışına taşmıştık. Her zaman bahsettiğimiz gibi bandın dışına taştıktan sonra bandın içine döndük. Döndükten sonra bir süre yatay hareket ve bugün yukarıya doğru tekrar bandın yukarısına doğru 56.300 56.400 seviyelerine doğru bir yükseliş bekliyorum arkadaşlar. Bitcoin tarafında, tabii ki Bitcoin tarafında Özellikle 57.000 dolar seviyesi bizim için çok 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 önemli bir direnç noktası. Baktığımız zaman daha önceki direnç noktalarımız, Fibonacci direnç noktalarımız 50.000, düzelttim. Önce 48.000 seviyesiydi. Bu seviye çok zor bir seviyeydi ve zor seviyeyi 4 günde geçmiştik. Daha sonra 50.000, 159, 51.000 seviyeleri bir direnç durumdaydı ve daha sonra da şu an için 57.000 dolar seviyesi bizim için önemli bir direnç noktası. Bu bölgenin geçilip geçilemeyeceğini önümüzdeki günler ve önümüzdeki saatlerde göreceğiz arkadaşlar. Bitcoin tarafında şu an için tamamıyla boğaların hakim olduğu bir piyasa. Direnç noktalarında tabii ki short işlemler açanlar var mıdır ama çok büyük risk arkadaşlar. Şu an için tamamıyla boğaların, tamamıyla alıcıların hakim olduğu bir piyasadan bahsediyoruz. Ve yolculuğumuz daha önce de sizlere söylediğim gibi bu bölge arkadaşlar 67.000 dolar seviyesine doğru yükseliş hareketimizin devam edeceğini düşünüyorum ben. Özellikle bu tarz Fibonacci seviyelerine baktığımız zaman Fibonacci 0.786 seviyesi geçildikten sonra, yani 48.000 dolar seviyesi geçildikten sonra bu genelde bu şekilde olmuştur. Fibonacci 1.618 seviyesine kadar yükseliş hareketleri devam ediyor arkadaşlar. Bunun yakın örneğini hemen bu seviyede gösterebiliriz. Bakın bu bölgeden çektiğimiz zaman Fibonacci bir düşüş düzeltme, Fibonacci 0.5 seviyesine kadar bir düzeltme ve düzeltmeden sonra bir sonraki hareketi bakın buradaki Fibonacci 1.618 seviyesine kadar yükseliş devam etmişti. Ve şu an içinde Fibonacci yine 1.618 seviyesi 67.000 dolar seviyesine kadar yükselişin devam etmesini bekliyorum arkadaşlar. Bitcoin tarafında şu an için söyleyeceklerimiz Bitcoin tarafında bunlar. Hemen buradan dominansa geçelim. Dominanstaki durum nedir? Evet, dominansta şu an için 44.52 seviyesinin altındayız. Fakat hemen şuradan grafiği açalım. Açtığımız zaman tabii ki benzer bir durum aynısı burada da var arkadaşlar. Ne var? Çünkü günlük grafikte Bollinger Bandı'nın çok fazla dışına taşmıştık bu bölgede. Geriye çekildik. Şu an için bandın içine girmiş durumdayız. Tabii ki burada bir boğa bayrağı yapma durumu var. Bu bölgenin geçilmemesi gerekiyor. Yani 44.52 seviyesinin geçilmemesi gerekiyor ama şu an için bakın 100 günlük hareketli ortalamada burada direnç olarak gayet güzel çalıştı. 100 günlük hareketli ortalamanın üzerinde kapanışlar yapabilecek mi? Şu an için 44.39 seviyesine düştü 100 günlük hareketli ortalama ve bu seviye üzerinde kapanışlar yapabilecek mi? Onu göreceğiz. Eğer bu seviye üzerinde kapanışlar yapabilirse bir sonraki hedefi 46.59 olur. Tabii ki bu altcoin'ler için olumsuz olur arkadaşlar. Altcoin'lerin yükselişini kısmen durdurur. Tabii ki Bitcoin yükseliyor. Bitcoin yükseldikten sonra alt dominansın da yükselişe devam etmesi altcoin'lere olumsuz yansıyacaktır arkadaşlar. Tabii ki yani istenilen seviyede yükseliş olmayacaktır. Peki ne zaman yükseliş olacak?
Dominansın geri çekilmesiyle arkadaşlar, yani Bitcoin'in yükselişinin belli bir seviyede konsolide olması, şu an tabii ki konsolide olduğu için en azından şu bölgelerde dominans yükselmiyor. Ama Bitcoin'in biraz yükseldiği zaman dominansın da yukarıya doğru atak yapacağını düşünüyoruz. Takip edeceğiz arkadaşlar. Bakalım dominans Bitcoin neler yapacak, dominans neler yapacak, bunları göreceğiz. Şu an için özellikle önemli majör altcoin'lerde yükselişler maalesef olmuyor. Önümüzdeki günlerde bunun olacağını düşünüyoruz ama biraz daha sabredeceğiz. Çünkü tabii ki herkeste şöyle bir şey var. Bitcoin düşüyordu, Bitcoin yükseldi. Artık yükseldikten sonra altcoin'ler rally başlayacak, yükselecek. Ama bir bakıyoruz ki bir altcoin'ler yine yükselmiyor. Bitcoin düşüyor, altcoin'ler yükselmiyor. Bitcoin yükseliyor, altcoin'ler yükselmiyor gibi bir durum var. Onun için arkadaşlar biraz daha sabır. Bitcoin belli bir seviye oturduktan sonra dominansın biraz geri çekilmesiyle beraber o zaman altcoin'lerde yükseliş olacaktır diye düşünüyorum. Tabii ki bunu ilerleyen günlerde daha detaylı analizlerini de yapacağız arkadaşlar. Hemen buradan bugün yükseliş potansiyeli olan birkaç tane altcoin var. Onları sizlerle paylaşmak istiyorum arkadaşlar. İlk altcoin'imiz 1inch USDT arkadaşlar. 1inch USDT buradan gelen alçalan trendi kırdı. Kırdıktan sonra üzerinde kalmayı başardı. Hemen buradan baktığımız zaman bakın buradan alçalan trendi kırdı. Kırdıktan sonra belli bir yükseliş. Şu bölgede bir direnç noktası var. Bakın şu bölgede bu direnç noktasına takıldı ve takıldıktan sonra yükseliş onayını almak için kırdığı direnci test etti ve şu an için kırdığı direnci test ettikten sonra yükselişin devam etmesi beklenir. Nereye kadar devam etmesi beklenir? 3.47 seviyesine kadar. Bakın buradaki Fibonacci 298 seviyesine. Bu 298 seviyesi normalde Fibonacci değerlerinde yoktur arkadaşlar. Kendim oluşturduğum bir sayı. Tabii ki bunları çalışarak destek dirençleri doğru tutacak mı tutmayacak mı buna bakarak yapıyoruz. Dolayısıyla baktığımız zaman da Fibonacci 298 sayısının ne kadar değerli olduğunu görebiliyorsunuz burada. Bakın arkadaşlar 298 sayısına denk gelen direnç noktaları. Bakın bu bölgelerde geçemeyince satış yemiş sürekli ve dolayısıyla gayet güzel bir şekilde çalışmış. Buradan da çektiğimiz zaman bu bölgelerde de destek olarak çalıştığını görebiliyorsunuz arkadaşlar. Dolayısıyla tabii ki bir rakam oluşturulurken bunun çalışıp çalışmadığını da kontrol etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Şu an için gayet güzel. Ben hazırladım. Siz uygulayabilirsiniz. Fibonacci 0.298. Şu an için 3.47 seviyesi arkadaşlar 1 inç USDT için direnç seviyesinde bu seviyeye kadar bir yükseliş. Bu seviyeden geçebilecek mi? Gördüğünüz gibi daha önce bu seviyelerde direnç olarak çalışmış bölgeler var. Geçememiş. Muhtemelen şu an içinde geçemeyebilir. Bir miktar geri çekilebilir. Daha sonra geçmeyi deneyebilir. Eğer geçer ise 3.99 seviyesine kadar, yani şuradaki seviyeye kadar yükseliş olur arkadaşlar. 3.99 seviyesi. Öncelik hedefimiz 3.47. Daha sonraki hedefimiz arkadaşlar eğer bu 3.47'yi geçerse 3.99 seviyesine kadar yükseliş hareketin devam etmesini bekliyorum arkadaşlar. 1 inçte.
Bir diğer altcoin'imiz SCUSDT arkadaşlar. Bunu biliyorsunuz analizini yapmıştık daha önce. Direnç olarak 19.69 bölgesinin geçilmesiyle beraber yükselişin devam etmesini bekliyorum demiştim. Geçen günde dün de analizini yapmıştık. SCUSD'nin artık bu bölgenin üzerinde kapanışlar yaptı. Bakın 4 saatlik dünkü analizimizde 4 saatlik mum kapanışı yaptı. Eğer sonraki 4 saatlik mum kapanışında bu seviye üzerinde kalmayı başarırsa alım için gayet uygun olacağını söylemiştik ve şu an için 19.69 bölgesi üzerinde kaldı ve dün söylediğimizden itibaren yaklaşık 19.69, 19.20 desek arkadaşlar 21, şu an 0.21 %5 yükselişte şu an için ve ben buradan yükselişin devam etmesini bekliyorum arkadaşlar. Nereye kadar devam etmesini bekliyorum? Öncelikle bakın burada bir çanak formasyonu yapmış. Şöyle hemen mıknatısı kapatalım. Yani hiç uzaklara bakmadan şuradan aldığımız zaman bakın bu bölgeyi kırdı. Nereye kadar? 0.25 seviyelerine kadar bir yükselişin olması beklenir. Zaten Fibonacci 0.298 seviyesine de baktığımız zaman 0.024 seviyesi arkadaşlar. Şurası daha önce destek direnç olarak çalışılan bir bölge. Gördüğünüz gibi 0.0024 seviyesi ilk hedefi olacaktır. Bu seviyenin geçilmesiyle beraber daha önce geçmeyi denemiş ama geçememiş. Eğer bu seviye geçilirse 0.030 bölgesi benim bahsettiğim ana hedef arkadaşlar. 0,030 seviyesi ana hedef olarak takip edilebilir. Bu seviyelere kadar da yükseliş olacağını düşünüyorum. Tabii ki şöyle baktığımız zaman bu bölgede daha önce şurada bir zirve yapmış. Tabii iğne attığı yeri çok dikkat almamak lazım. Ama şöyle aldığımız zaman devam ederse bu 24 bölgesini kırar ise arkadaşlar o zaman çok güzel bir yükseliş olacağını söyleyebiliriz. SC yani Sia Coin için arkadaşlar adı Sia Coin'miş. Bazen adını da söyleyemiyoruz. 0.040 seviyesi. Bu seviyeye kadar yükselişin devam etmesini bekliyorum. Şu an için 0.020 seviyesinde. Yani önümüzdeki haftalarda 0.040 seviyesine kadar bir yükseliş olma potansiyeli var arkadaşlar. Bu da %100'lük bir harekettir. Yani alsat sürekli alsat yaparak bir şeyleri kazanamayabilirsiniz ama sabrederseniz, yani bunu aldınız bu seviyeden beklettiniz, attınız 1000 lira, bir ay 1,5 ay beklediniz, yer %100 arttıysa %50 arttıysa bu çok ciddi bir rakamdır arkadaşlar. Bunları bu şekilde değerlendirin lütfen. Teknik analiz bilmiyorsanız uzun vade değerlendirin ve size uygun anlatılan arkadaşın, ben olabilirim, başka bir arkadaşım da olabilir. Eğer doğru bir şekilde anlatıyorsa ve anlattıkları sizin mantığınıza uyuyorsa o zaman yatırımınızı yaparsınız ve beklersiniz arkadaşlar. Yani at yarışı gibi, maç yorumu gibi bu yatırımı böyle değerlendirmeyin. Sonuçta bir şeyi alıyorsanız değerlenmesini bekleyin arkadaşlar. Dün bir tane arkadaşımız çok güzel, Twitter'da da paylaştım. Çok güzel bir yazı yazmış arkadaşlar. Tebrik ettim arkadaşımı.
Bir meyve gibi düşünün. Eğer bir meyve olgunlaşmadığı sürece ısırdığınız zaman bir tat alamazsınız. Aldığınız zaman da şikayet edersiniz. Bu meyve güzel değil diye. Neden? Siz olgunlaşmasını beklemediniz zaten meyvenin. Meyve bir olgunlaşsın. Eriği olgunlaşmadan yerseniz ekşi olur arkadaşlar. Ama olgunlaştıktan sonra yerseniz o zaman güzel bir tat verir ağzınıza. Onun için bunları bu şekilde değerlendirmenizi tavsiye ederim. Bir diğer altcoin'imiz TRX arkadaşlar. TRX'e baktığımız zaman da bu bölgeden bakın şurada 0. Fibonacci 0.382 seviyesi var. 97.42 seviyesi. Bu seviye şu an için kırılmış vaziyette ve üzerinde kapanışlar yapmış. Dolayısıyla şurada da baktığımız zaman hemen hemen şöyle bir kendine bir toba formasyonu var ve toba formasyonu şu an için kırılmış vaziyette. Tabii ki illaki toba formasyonu olarak değerlendirmeyebilirsiniz. Burada bir dikdörtgen formasyonu da diyebilirsiniz veya yatay kanal formu, bir kanalın kırılımı da diyebilirsiniz. Dolayısıyla buradaki hemen günlük grafiğe geçelim daha net görmeniz için. Bakın burada önemli bir direnç noktasıydı. Bu seviye 0.382 seviyesi, şu an için üzerindeyiz arkadaşlar. Bakın bu seviyenin 0.382 Fibonacci 009742 seviyesinin üzerindeyiz. Bazen telefondan bakın arkadaşlarımız göremiyorlarmış ama rakam söylememi istiyorlar. Bazen de unutuyoruz arkadaşlar. Yani analize kaptırıyoruz kendimizi. 0.09742 seviyesi, bu seviyenin üzerinde kaldığımız sürece bakın günlük kapanış henüz şu bölgede yapmış. Bu bölgede bakalım kaçtan yapmış? 97.71'den, yani bu seviye üzerinde bir kapanış yapmış ama bu mumun çok güçlü bir kapanış olmadığını söyleyebiliriz. Mumun çoğu aşağı tarafta. Yani şu an eğer bu mum kapanışı bu seviyelerde olursa gayet güzel olur. Bir sonraki hedefi arkadaşlar, tabii ki arada şu bölgede bir direnç var. Buradaki direnç noktasına da baktığımız zaman 10.65 bölgesi ara bir direnç ama hedef olarak takip edilecek noktanın 11.31 seviyesi olduğunu söyleyebiliriz. TRX için bu seviyelerden 11.31 yaklaşık %13'lük bir yükseliş demek. Bu da gayet güzel bir yükseliş. Tabii ki TRX'in önümüzdeki günlerde bakın burada kocaman bir çanağı var. Çanaktan sonra burada da bir kulp yapıp genelde altcoin'lerde birçoğunda bu şekilde var arkadaşlar. Dolayısıyla bunların hepsi ilerleyen günlerde yükselecektir. Sadece şu an sizi sabrınızı sınıyorlar arkadaşlar. Çünkü formasyonlar oluşuyor. Eğer bu formasyonlar kırıldığı zaman, bakın bu formasyonlar kırıldığı zaman ciddi manada yükselişler olacaktır. Onun için biraz daha sabretmeniz gerekiyor arkadaşlar. Biraz önce söylediğim meyve şeyini unutmayın arkadaşlar. Yani meyve hamlaşmadan, yani olgunlaşmadan yenilmez. Şu an için bütün grafikler, bütün formasyonlar olgunlaşma sürecinde, biraz daha sabır diyebiliriz. TRX'te şu an için söyleyeceklerimiz bunlar. 11.31 hedefi var arkadaşlar. Şu an için %13'lük bir yükseliş potansiyeli var.
XRP'ye bakalım. XRP'de nedir durum? Evet, XRP'de bir nokta çok çok önemli arkadaşlar. Bakın her zaman söylüyoruz. Bir nokta o kadar önemlidir ki. Hemen alalım. Bakın şu bölgeye bakın arkadaşlar. Ne kadar bakın. Direnç. Şurada destek çalışmış. Bakın burada devam ediyoruz. Direnç çalışmış. Pardon, şurada destek. Burada direnç. Direnç. Devam etmiş. Bakın şurada şu mumda direnç. Şu mumda destek. Şurada destek. Destek. Bakın burada destek direnç destek olarak güzel bir şekilde çalışmış. Gördüğünüz gibi burası öyle bir nokta ki 1.07 bölgesi. Burası geçilmesi bayağı bir zor bir bölge arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi bu bölgeden düşmek, bakın şu bölgeye bakar mısınız? Şu bölgede 1.07 bölgesi. Bu bölgeden düşmek ne kadar zor olmuş. Kaç gün sürmüş arkadaşlar. Hemen ona bakalım. <clears throat> Şöyle baktığımız zaman yaklaşık 12 gün sürmüş düşmesi. Bu bölgede dayanmış ve şu an içinde bu bölgede bak kaç gündür buradayız? Yaklaşık 8 gündür de buradayız arkadaşlar ve üzerinde bir tane mum kapanışı yapabildik. Şuradaki mum kapanışını yapabildik ve ikinci bir mum kapanışı maalesef yapamadık. Dolayısıyla burası çok çok önemli bir bölge, 1.07 bölgesi ve şu bölgeden de bir alçalan trend aldığımız zaman bakın şu bölgeden, pardon şöyle alacağız arkadaşlar. Bakın şu bölgeden de bir alçalan trend alındığı zaman şöyle nokta olarak da koyalım. Tam oldu herhalde. Evet. <clears throat> Bakın gördüğünüz gibi alçalan trende kıramıyor arkadaşlar. Yani bir çizgi size hayat kurtarır. Yani bir çizgi çizersiniz, nerede alacağınızı, nerede satacağınızı çok net size söyler. Bakın bu bölgeden bir alçalan trend çizdik. Burada nerede almıştık? Bakın şurada şöyle bir alçalan trend almıştık. Çünkü grafiğin bu kısmı yoktu arkadaşlar. Yeniden oynatalım. Şöyle gelelim. Bakın şuradayız. Bakın hemen grafiği aldık arkadaşlar. Getirdik. Buradasınız. Yani burada alçalan trend kırılmak üzere. Hemen bir hamle yapalım. Bakın hamle yaptık. <clears throat> Şu an için kırıldı arkadaşlar ve günlük kapanış yaptı. Ve günlük kapanış yaptı ve dolayısıyla bu bölgede artık kapanış yaptığı için alım yapılabilir. Bir günlük kapanış yaptı. Dolayısıyla ikinci günü beklenilebilir mi? Bekleyebilirsiniz. İkinci günde gördüğünüz gibi çok sert bir şekilde yükselmiş. Üçüncü güne bakalım arkadaşlar ve daha yukarıya devam etmiş. Ve bu dördüncü gün devam ve ondan sonra nereye gelmiş arkadaşlar? Bakın kırdığı direnci test etmeye gelmiş. Bakın şu bölgeyi görüyor musunuz? Kırdığı direnci ne yaptı arkadaşlar? Test etmeye geldi. Onaya geldi. Dolayısıyla devam ettiğimiz zaman şu an için bizim için neresiydi? Burada hatırlarsanız 1.24 bölgesi eğer geçilirse 1.41 seviyesi formasyon hedefi olacak demiştik. Devam edelim bakalım. 1.24'ü geçemedi gördüğünüz gibi. Red yedi bakın 1.24'ten. Devam ediyoruz. 1.24'ü yine denedi. Geçemedi. Üstünde kapanış yapamadı. Red yedi arkadaşlar. Bakın sert bir şekilde geri çekildi.
Tekrar yukarıya deneyecektir. Bakın yukarıya gitmeden bu sefer nereye gitti arkadaşlar? 1.07 destek bölgesine. Bakın böyle gördüğünüz zaman inanılmaz bir alım fırsatı arkadaşlar. Burada bu grafiği alacaksınız. Çünkü daha önce buralardan dönüş yapmış. Bunu alacaksınız. Devam ettik. Bakın 1.07'den sert bir şekilde yukarıya. Devam, devam, devam ve tekrar bakın 1.24'ü tekrar denedi. Deneyecektir. Bu sefer artık kıracaktır herhalde. Ve kırdı arkadaşlar. Kırdık. Devam ediyoruz. Tekrar onaya geldi. Dokundu. Test etti. Devam. Ve 1.41 arkadaşlar. Gördüğünüz gibi eğer ki bir direnç kırılırsa burayı deneyecektir arkadaşlar. Buraya geldiyse 1.07'ye geldiyse burada alacaksın. Ve devam et. 1.24'te gerekirse satacaksın. 1.24'ü geçtiği zaman tekrar alacaksın arkadaşlar. Bu böyledir. Bakın Bitcoin düşüşüyle sert geldi. Nereye geldi? Fibonacci biraz önce bahsettim 298 seviyesi. Gördünüz mü arkadaşlar? Nokta olarak çalışmış. İnanılmaz bir Fibonacci desteği bulmuşuz. Ve devam ediyoruz arkadaşlar. Sonuna geliyoruz şu an içinde. Yani uğraş fazla devam etmeyelim. Kapatalım şimdi bunu. Gördüğünüz gibi 1.07 bölgesi önemli bir destek direnç bölgesi ve bu seviyenin üzerinde iki tane mum kapanışı görmemiz gerekiyor arkadaşlar XRP için. Umarım hem eğitim tadında gayet güzel bir video olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Sizler de düşünüyorsanız mutlaka yorum kısmına bu tarz en azından XRP tarzında videolar gelsin mi? Yorum kısmına mutlaka yazın. Beğen tuşuna da basmayı ihmal etmeyin arkadaşlar. Sizler ne kadar çok kanala destek olursanız beni o kadar motive etmiş olursunuz. Motive olmadığımız zaman biliyorsunuz daha böyle heyecanla daha güzel anlatımlar olabiliyor arkadaşlar. Tekrar sonraki yayınlarımızda görüşmek üzere. Hepinize bol kazançlar. Hoşça kalın arkadaşlar.